Hoş geldin annem. Güzel kızım anne olmuş da bir günleri de mi görecektim annem. Al anne, kucağına vereyim. Kızım beni çok sevdi, hiç ağlamadı. Bak hele. Seni çok sevdi. Eh, tabii ki sevecek. Annesi sonuçta. Gözleri, kipriklere bak hele. Kızım bu da benden çeyrek altın. Ya anne, ne gerek var çeyrek altına? Hoş geldin kaynana. Hoş bulduk, hoş bulduk. Aç kucağımızı verdi biz de benimsedik he. Aynı babası. Burnu, gözü aynı babası. Babasının kopyası. Sana hiç çekmemiş. Hiç. Bu da niye çok ağladı kız böyle? 3 günlük bebek bile seni sevmiyor. Kaşı gözü burnu tipi aynı babası. Huyu da aynı babası gibi olur. He. Zaten doğuran da babası.
Kaynana değil de Bacaklı dana.
Alayım çocuğu. Lafa bak lafa.